Namaz kılmayan bir insanın imanı zayıflar. Onlar da eksilir. Eksilmeyle zayıflama arasındaki fark ne o zaman? Fark şu. Biz iman deyince inanılması gerekli şeyler açısından sabit olduğunu savunuyoruz. Yani şu bardaktır ve burada masanın üstünde midir? Evet. Biz diyoruz ki burada bardak masanın üzerinde ve su dolu diyoruz. Bunun başka bir şekilde inanılması mümkün değil. Ancak diğer artar ya da eksilir diyen e, güruh, onlar da diyorlar ki mevzu inanılması gereken şeyler açısından değil. Ne kadar inandın, ne kadar inanmadın. Eğer sen bu bardağın burada olduğuna tam olarak inansaydın, susadığında alır bunu içerdin diyor. Eğer içmiyorsan sen inanmıyorsun demeye getiriyor. Yani Allah'a inandım. Namaz kılıyor mu? Ya Allah ben abisi kılmıyorum. Demek ki inanmıyor diyor. Onu demeye getiriyor yani. Senin inancın olsaydı, Allah'ın varlığına, birliğine hakikaten iman etmiş olsaydın, sen nam- namazsız duramazdın, günah işleyerek duramazdın demeye getiriyor. Bu yüzden azaltır ya da artırır. Anlatabildim mi ameller? Ama biz diyoruz ki hayır. Bir peygamberin e, iman etmesi e, kalite yönünden tabiri caizse kıyaslanmaz tabi. E, ama inanılması gereken şeyler açısından diğer müminlerle e, veya diğer insanlarla bir peygamberinki de bir velininki de aynıdır. Yani Allah'a iman ettin, meleklere iman ettin, ahiret gününe iman ettin. Buna e, peygamber de böyle iman eder. Efendim müminler de böyle iman eder. Veliyle sıradan insanlar da böyle iman eder. Ama imanlarının kaliteleri, kalitesi farklıdır. Takvası farklıdır. Anlatabildim mi?
Eyvallah.
Anlayabildiniz mi bu ince nüansı, bu itikat meselesi yani?
Yani imanın dereceleri mi vardır hocam?
Tabii.
Öyle demek lazım.
Tabii. Yani imanın dereceleri vardı ama bu bizim mezhebimizde biz böyle izah ediyoruz. Diğer mezheplerde böyle değil. Diğer mezheplerde e, eğer amel de, salih ameller de imandan sayılıyor. Yani bu yüzden e, Allah muhafaza mesela işte bazı ameller var ki onları terk etti. Ondan sonra da e, namaz kılmayan mesela öldürülür. Yani olayın biraz daha devamını söyleyelim. Namaz kılmayan Hanefi mezhebi hariç diğer mezheplerde öldürülür. Çünkü imanı terk etmiştir.
Lakin kafir değildir. Yani yine o efendim ne yapılır? Müslüman gibi cenazesi yıkanır, Müslüman mezarlığına gömülür. Namazı da kılınır, gömülür. Ama Hanefi mezhebi ne diyor? Hayır. O kimse hapsedilir. E, tövbe istiğfar edip namaza başlayana kadar her günde diyor kırbaçlanır diyor. Hatta bazı ulemada yemek de verilmez diyor.